Bir parça çikolata yersin, o anda keyiften uçarsın. İşte o aynı miktar çikolatanın bütün hücrelerime yayılmış hali gibi Tantra Yoga'nın bedenimde yarattığı his. Birçok eğitim aldım, birçok yoga çeşidini ve bedensel aktiviteyi deneyimledim ve hepsi gerçekten çok keyifliydi. İki sene önce Tantra Yoga yapmaya başladığımda o yapma hali olma haline daha çok dönüşüverdi. Tantra Yoga'da hareket, aksiyon, nefes ve ritim ile doğamızda, doğal halimizde var olan hazın kendiliğinden ortaya çıkışına şahit oluyoruz. Ve bunu herhangi bir beden parçamızı zorlamadan sadece davet ederek yapıyoruz. Olabildiğince eforsuz ve yumuşak bir yerden yaklaşınca bedenin bu yeni, aslında eski ve unuttuğu halini hatırlamaya başlıyor. O iyi hissetmek, iyi olmak istiyor. Peki kimler Tantra Yoga yapabilir? Yardım almadan merdiven inip çıkabilen herkesten yoğun ve ileri seviye pratik yapan herkese kadar bedeniyle ve doğasıyla daha derin temasta bulunmak isteyen herkes. Şimdi Godfrey'nin yazdığı, Şafak Uysal'ın çevirdiği eğitim kitapçığından alıntıladığım birkaç paragraf okumak istiyorum size. Tantra Yoga, hayatın bilgeliğinin bir aracı ve dışa vurumu olarak bedende ve beden vasıtasıyla cereyan eden bir pratiktir. Tantra Yoga vasıtasıyla yalnızca sonlu, fiziksel tabiatımızla değil, aynı zamanda sonsuz, manevi tabiatımızla da karşılaşırız. Her şeyden daha önemlisi bu ikisinin, yani sonlu ve sonsuzun, manevi ve dünyevinin, bilinç ve maddenin birbirlerinden kopuk, ayrı şeyler olmadıklarını keşfederiz. Tantra Yoga yalnızca bedenin değil, bilince yansıyan bütün olayların zevki tabiatını gözler önüne sermek üzere bedenden faydalanır. Günümüzde bedenlerimizin gıda, su ve hava gibi bedenimizi idame ettirmekte ve harekete geçirmekte faydalandığımız kaynaklar tarafından bile mütemadiyen zarar gördüğü son derece zehirli bir dünyada yaşıyoruz. Bu toksik yük organlarımızı zayıflatıyor, enerjimizi tüketiyor ve doğal zekamızı ketliyor.
Böylesi ketlemelerden azad olduğumuzda doğal zekanın derinlerine ve inceliklerine erişim kazanmaya başlıyoruz. Daha derinlemesine hissetmeye başlıyoruz. Daha net görmeye başlıyoruz. Duyularımız uyanıyor, algımız berraklaşıyor, kavrayışımız derinleşiyor. Materyalist bir dünya görüşünün izin verdiğinden çok daha fazla algılama araçlarına ve organlarına sahip olduğumuzu keşfediyoruz. Bir bütün olarak hayatın akışıyla giderek daha uyumlu olmaya başladığımızı görüyoruz. Bilgiye ve alışıldık karar verme mekanizmalarına daha az yaslanmaya ihtiyaç duydukça kendiliğinden, sezgilerimizden giderek daha fazla faydalanmaya başlıyoruz. Kendimizi çok daha sık bir şekilde doğru yerde ve doğru zamanda buluyoruz. Nihayetinde aslında her zaman doğru yerde ve zamanda olduğumuzu, her zaman doğru şeyleri düşündüğümüzü, her zaman doğru şeyleri hissettiğimizi, her zaman doğru şeyleri yaptığımızı keşfediyoruz. Bütün bu keşif sürecinin anahtarı ise haz.